Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Otadamı olarak bilinirim. Şifalı bitkilerin, tıbbi bitkilerin, meyvelerin kimyasal yapısı özel ilgi alanımdır. Bu kimyasal yapıların bizim bağışıklığımızı güçlendirme ve aynı zamanda bizi iyileştirme ile ilgili yapılmış olan deneyleri ve makaleleri yoğun olarak okurum. Bugünkü konumuz bağışıklık. Bağışıklığımızı güçlendiren bitkilere ve yapılara geçmeden önce bu çekimi Antalya Kültür Park'ta yapıyoruz. Kültür Park o anlamda çok güzeldir. Yürüme alanları, bisiklet yolları, güzel bir e, e, gölü, aynı zamanda çok güzel ve zengin bir florası ve film festivalinin yapıldığı güzel bir alandır. Şimdi bağışıklığımız bizim çok farklı moleküllerden, hücrelerden ve dokulardan oluşan bir savunma sistemidir. Bağışıklık sistemi bizi hasta eden patojen ve tümör hücrelerine karşı devamlı savaşır. Vücudumuz gün boyu farklı saldırılara maruz kalır. Bu bir virüs saldırısı olur, bir bakteri saldırısı olur. Aynı zamanda tümör hücre oluşumu olur, parazit saldırısı olur ya da hücreler mutasyona uğrar. Savunma sistemimiz bu işleri özellikle yapar. Bu işler kötüleşmeye başladığı zaman biz hasta oluruz. Hatta bazı arkadaşlarımız sorduğumuz zaman ben hastayım der. Bazıları der ki sağlığım bozuldu. Kimisi rahatsızım der. Bazıları da dertliyim. Bunun adına illet diyorlar. Bazen de maraz diyorlar. Her hastalık zayıf bağışıklığı sever. Burası çok önemli. Onun için bizim bağışıklığı yükseltmemiz çok önemli. Bağışıklığı yıkan unsurlardan bir tanesi de hava kirliliği. Aynı zamanda eksik gıda ya da yanlış gıda alması da bağışıklığımızı bozar. Bizim fiziksel yaralanmamız, duygusal yaralanmamız, yüksek şeker alımı, uzun süre stres bizim bağışıklığımızın yıkılmasında etkendir. Sağlığı anlatan en güzel cümlelerden bir tanesi de bir zincir hikayesidir. Zinciri sağlamlığı asıldığımız zaman en zayıf halkası kadardır. Sağlığımız da böyle. Çok büyük bir stres ve sağlıkla ilgili immün sistemin yıkılması olduğu zaman en zayıf organımızın yıkılması kadardır. Bu çok önemlidir bu kısmı. Her türlü hastalığa dur demek için elimizde aslında güçlü enstrümanlar vardır. Örneğin güçlü meyveleri sayacak olursak nardır, üzümdür, elma bu anlamda güzeldir. Ve bu anlamda yine güçlü olan tohumlarımız vardır. Ceviz gibi, badem gibi, susam gibi. Bağışıklığı güçlendirme anlamında elimizde bir yeşillikler dünyası vardır. Sarımsak, soğan, maydanoz, roka, dereotu gibi.
Aynı zamanda bunlar bizim bağışıklığımızı yükseltir. Yine bağışıklığımızı yükseltecek antiviral güçlü çaylar vardır. Bunlar sarı kantaron, biberiye, adaçayı, kekik, ginseng, civan perçemi, meyan özellikle buna sayabiliriz. Özellikle antiviral çayları öğrenmek isterseniz videonun altına özellikle onun linkini de bırakayım. Ayrıca bir baharatlar dünyası vardır. Bu zerdeçaldır, karabiberdir, çörek otudur. Aynı zamanda bizi koruyan çok güzel sıvılar vardır. Sirke gibi, zeytinyağı gibi. Otadamı kanalı bizim savunma sistemimizi güçlendirecek, biyolojik sigortalarımızı artıracak bitkileri, otları ve meyveleri size bilimsel veri tabanıyla sunar. Onun için Otadamı kanalına abone olun sağlığınız için. Hipokrat der ki, yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun. Sağlıcakla kalın.